Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Bugün gezi yazısının hem özelliklerini hem niteliklerini hem Türk Edebiyatı'nda ve dünya edebiyatındaki örneklerini detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Hadi bakalım vakit kaybetmeden başlayalım ama başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yakışıklı bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım gelsin ilk kısmımız. Başlayalım. Güzel insanlar, gezi yazısının özellikleriyle başlayalım. Sınavınızda doğrudan böyle bir soru gelebilir. Ya hocanız sorar, der ki gezi yazısının özelliklerinden 5'ini yazınız diyebilir. Ya da gezi yazısının Türk Edebiyatı'ndaki başlangıcı, ilk eserlerine birer örnek veriniz gibi sorular gelebilir. Ya da dünya edebiyatından birkaç örnek yazınız diyebilir. Ya da eserleri verir, bunlar kimin eserleridir diye de sorabilir. Hadi gezi yazısının özellikleriyle başlayalım. 1. Güçlü bir gözleme dayanır. Şimdi gezi yazısında mantık nedir? Yazar gezip gördüğü yerleri anlatacak. Sen Trabzon'a gittin, orayı anlatacaksın gezi yazısında. Ne yapman lazım? Gözlem yapman lazım. Gözlem yapıyorsan o zaman gezi yazılarında betimleyici anlatım ağır basar. Çünkü gezip gördüğün yerleri anlatıyorsun. Bu önemli. Yine gezip gördüğün yerlerle ilgili bilgi verdiği için açıklayıcı anlatımında ağır bastığını unutmayacaksınız. Demek ki gözleme dayanır, yani betimleyici ve açıklayıcı anlatımlar sık sık kullanılır. Kısmen öyküleyici anlatım da kullanılır. Yani bir olay da aktarabilir ama genelde betimleyici ve açıklayıcı anlatım ön plandadır. Yazar detayları yakalamalı ve bunları okuyucuya aktarmalıdır. Zaten gezi yazılarındaki asıl amaç şudur. Gezip görülen yerler hakkında okuyucuda merak uyandırmaktır ve ora hakkında okuyucuya bilgi vermektir. Gezi yazısının eş anlamlısı seyahatnamedir. Biliyorsunuz Türk Edebiyatı'ndaki ilk gezi yazısı ürünü de yine Evliya Çelebi'nin 17. yüzyılda yazdığı seyahatnamedir. O ilerleyen kısımda var. Gezi yazısının eş anlamlısı seyahatnamedir. Bu türün tarihsel geçmişi 5. yüzyıla kadar gider. Gezme işini yapan kişiye de seyyah ya da gezgin denir. Yani gezi yazısı yazan, o gezi işini yapan kişiye seyyah ya da gezgin diyebiliriz. Gayet de mantıklı. Bakın seyahatname, seyyah, gezi yazısı, gezgin. Ne kadar güzel çağrışım yapıyor. Öğretici metinlerden biridir. Çünkü yazar gezip gördüğü yerlerle alakalı okuyucuya bilgi verir. Gezi yazıları yurt içinde olduğu gibi yurt dışına da yapılabilir. Bunu da unutmayacağız. Yine gezilen yerin coğrafi özelliklerini, insanların gelenek göreneklerini, yaşam biçimlerini, kültürlerini, ekonomilerini ele alabilir gezi yazıları.
Gezi yazılarında şöyle bir özellik de var. Ona da dikkat etmek lazım. Şimdi yazıldığı dönemin kültürel özelliklerini, sosyal özelliklerini, ekonomik özelliklerini yazan kişinin bakışıyla yansıtır. Yani gezi yazıları öğreticidir ama her zaman olduğu gibi aktarılmaz. Yazar hayata nasıl bakıyorsa o dönemi de kendi bakış açısı içerisinde değerlendirir. Buna da dikkat etmek gerekir. Yine gezi yazıları yalın olmak zorunda. Yani söz sanatları sık sık kullanılmaz gezi yazılarında. Çünkü amaç okuyucuyu bilgilendirmektir. Yine sürükleyici olmalıdır. Yani insan okudukça okumalı, merak etmeli, aa, aa, aa falan demeli. Aa, ben de gitmeliyim oraya, ben de Samsun'u görmeliyim, ben de Konya'yı görmeliyim diyebilmelisiniz. Merak uyandırmalıdır. Dikkat etmek lazım bunlara. Gezi yazısı yazan insanlar bunlara dikkat eder. Genellikle kronolojik bir sıra olur. Yani olaylar oluş sırasına göre aktarılır. Bu da önemli unsurlardan bir tanesi. Bir de şunu unutmayalım. Gezi yazısında bölümler genellikle gezilen coğrafi bölgenin adını taşır. Yani Şanlıurfa'ya gidiyorsa Şanlıurfa seyahatnamesi der vesaire. Buna dikkat edelim. Peki hocam ilk türleri nedir bunların? Bakın gezi türünün ilk önemli örneği olarak milattan önce 5. yüzyılda yaşamış Herodotos'un eserleri gösterilir. Bakın burada aklımızda kalsın. Milattan önce 5. yüzyılda bunun ilk örneklerini gördüğümüzü az önce söylemiştim. İlk önemli kişi ise tarihçi Herodotos'tur. Onun eserleridir. Buna dikkat edelim. Yine Orta Çağ'da Venedikli gezgin Marco Polo'nun Harikalar kitabı da türün en bilinen eserlerinden bir tanesidir. Bakın bu da eserin adı, yine eserin türü seyahatnamedir. Bakın Harikalar kitabı, Marco Polo'nun Harikalar kitabı yine önemli eserlerden bir tanesidir. Orta Çağ'da yazılmıştır. Yine milattan önce 5. yüzyılda, bakın bir daha söylüyorum, tarihçi Herodotos'un eserleri de en önemli ilk bilinen eserlerdendir. Gezi yazısıyla alakalı bunları da not edelim. Peki hocam Türk edebiyatındaki gezi yazısı türleri nelerdir? Öncelikle divan edebiyatından başlayalım. Divan edebiyatında Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi bizim için en önemli gezi yazısı türüdür. Bakın Türk edebiyatının ve dünyanın en büyük gezi eserlerinden biridir Seyahatname. Ve 17. yüzyıl Osmanlı coğrafyası hakkında paha biçilemez bir kaynaktır. Bakın unutmuyoruz, Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi Türk Edebiyatı'nın en önemli gezi yazısı eseridir. 17. yüzyılda yazılmıştır. Bak tekrar ediyorum, Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi 17. yüzyılda yazılmış, Türk Edebiyatı'nın en önemli gezi yazısı türüdür. Yine Nabi'nin Tuhfetül Harameyn adlı eseri de yine gezi yazısı türüdür. Burada Tuhfetül dediği arkadaşlar hediye demektir. Bakın bunu hediye olarak aklınıza tutabilirsiniz. Harameyn dediği de Mekke ve Medine'nin Peygamber Efendimiz'den sonraki ismidir aslında. Yani Mekke ve Medine için kullanılan ifadedir Harameyn ifadesi. Yani Mekke ve Medine'nin hediyesi diyebiliriz. Nabi hac yolculuğu yapıyor. Hac yolculuğu yaparken orada Mekke'de, Medine'de gördüklerini anlatıyor. Ama anlattığı şeyler sadece Mekke ile Medine ile sınırlı değildir. Urfa'dan başlıyor, Şam'a gidiyor, Kahire'ye gidiyor, Mekke'ye, Medine'ye gidiyor ve oralarda gördüklerini anlatıyor. Bu da yine bizim kesinlikle önemli bir gezi yazısı türlerimizdendir. Burayı bir daha tekrar edelim, aklımızda kalsın. Bakın gerekirse bunları yorumlara yazın. Biri beğendikçe aklınızda kalsın. 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin yazdığı seyahatname en önemli bizim gezi yazısı eserimizdir. Yine Nabi'nin ele aldığı Tuhfetül Harameyn eseri de Harameyn Mekke ve Medine'ye verilen isim. Tuhfetül Hediye, Mekke Medine'ye ne yaparız? Hac yolculuğuyla alakalı bir şey bu. Yine Urfa, Şam, Kahire, Mekke ve Medine hakkında, o şeyler hakkında bilgi verdiğini de unutmayacağız arkadaşlar. Yine Tanzimat döneminde, Servet-i Fünun döneminde ve Fecr-i Ati döneminde de gezi yazısı türleri yazılıyor. Bunlardan bir tanesi Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan adlı eseridir. Bu arada bu cevelan kelimesi dediği hani seyahat anlamına gelen bir kelimedir. Yani Avrupa'ya bir seyahat, gidiş geliş anlamına gelen bir kelime. Burada Avrupa'yı gezerken görmeyi çok istediği Paris'teki uluslararası fuarı ziyareti esnasında ilgisini çeken şeyleri anlatıyor. Ahmet Mithat Efendi'nin Avrupa'da Bir Cevelan, bunu kesinlikle unutmuyorsunuz, önemlilerden bir tanesi. En önemli yine gezi yazısı türlerinden biri Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi'dir. Batıya açılma ve modernleşme ekseninde yazılan ilk örneklerden biridir bu. Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan. Bu ikisi özellikle çok çok kıymetli. Cenab Şahabettin'in ele aldığı Hac yolunda Avrupa Mektupları ve Afak-ı Irak adlı eserlerde yine önemli gezi yazısı türlerindendir. Bakın bunları mutlaka not alın. Gerekirse yorumlara yazın. Biri beğendikçe aklınızda kalsın. Aklınızda kalması için bu unsur çok kıymetli arkadaşlar. Ahmet Haşim Frankfurt Seyahatnamesi, Ahmet Mithat Efendi Avrupa'da Bir Cevelan, Cenab Şahabettin ise Hac yolunda birincisi, Avrupa Mektupları ikincisi, Afak-ı Irak üçüncüsü. Bunlar çok çok önemli Tanzimat, Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemleri için. Özellikle Cumhuriyet döneminde Reşat Nuri'ye ve Falih Rıfkı'ya dikkat edelim. Reşat Nuri'nin Anadolu notları gezi yazısı türünde yazılmıştır ve sorulabilir türlerden bir tanesi. Adı üzerine Anadolu notları burada Anadolu'yu ve halkını tanıma çabasıyla yazılıyor.
Hani Reşat Nuri'nin Çalıkuşu romanı çok bilinir değil mi? Orada da Feride'nin Anadolu'ya öğretmen olarak gitme merakı vardır vesaire. Aslında Reşat Nuri Anadolu'yla bağını buradan kurabiliriz. Reşat Nuri Anadolu notları Anadolu'yu ve Anadolu halkını tanımak için yazılmış. Falih Rıfkı ile ilgili de şunu bilin. Gezi türünde en çok eser veren kişilerden bir tanesidir. Eserleri de Deniz Aşırı, Yolcu Defteri ve Taymis Kıyıları. Bunda genelde deniz unsurları çok geçer. Bakın deniz aşırı, Taymis kıyıları, kıyılar, deniz görüyor musunuz? Böyle bir çağrışım var. Yolcu defteri, yolcu, <laughs> deniz, yolcu, kıyı gördünüz mü arkadaşlar? Birbirlerine çağrıştıran unsurlar var. Yine bunlara da dikkat edelim. Yine Azra Erhat'ın Mavi Yolculuk ve Mavi Anadolu adlı eserleri de var ama bunların çok çok çıkacağını düşünmüyorum. Peki hocam gezi yazısına bir örnek verseniz nasıl örnek verirsiniz? Bakın şimdi. Dağ sırtlarını deniz tarafından ve yüksekten dolaşan yoldan Alanya Kalesi'ni bir görüp kaybediyoruz. Bakın bu insan geziyor. Gezerken de Alanya Kalesi'ni görüyor. Sağımızda Akdeniz gördüğünü anlatıyor. Akşam karartısı içinde sönüyor. Bak ne oldu? Yine gördüğünü anlatıyor. Gördüğünü anlatmaya devam ettiği için biz buna gezi yazısı diyebiliriz. Bakın bir örnek daha inceleyelim. Yeşilova ilçe merkezine sadece 5 dakika uzaklıkta bulunan Salda Gölü bir yere gitmiş, Salda Gölü'nü görmüş. Daha sonra Krater Gölü olarak bilinen Salda bir göle ziyaret yapmış, gölü gezmiş, görmüş. O gölle alakalı gördüğü şeyleri anlatıyor. Yine bu da bir gezi yazısı türüdür. Arkadaşlar gezi yazısıyla alakalı özellikleri bilmeniz çok kıymetli. İlk örneklerini bilmeniz çok kıymetli. Yine Servet-i Fünun dönemi, Tanzimat dönemindeki önemli eserleri aklınızda tutmanız çok kıymetli. Bunları mutlaka bir yere not alın, çok çok katkı sağlayacak sizlere. Hadi bakalım yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok güzel bakın. Allah'a emanet olun.